Bu kadar yürekten çağırma beni, bir gece ansızın gelebilirim. Bu kadar yürekten çağırma beni, bir gece ansızın gelebilirim. Beni bekliyorsan
Uyumamışsan
sevinçten kapında ölebilirim. Lay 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 lay. Beni bekliyorsan uyumamışsan, sevinçten kapında donabilirim.
Kapıda ne yaparsın, ne yaparsın?
Donabilirim.
Oğlum donabilirim değil, ölebilirim.
Belki ben donarak ölüyorum. Değil mi Emel Hanım? <laughs>
Niye donuyorsun oğlum?
Gece soğuk olmaz mı?
Şarkıda donulur mu be?
Ben şarkıda donmuyorum ki, kapıda donuyorum. <laughs>
Hadi be sen de rezil ettin güzelim şarkıyı. Emel kızım, bir şarkı söyleyelim dedik, yüzümüze gözümüze bulaştırdın. Kusura bakma.